Napolyon'un tarihteki en büyük düşmanının kim olduğunu tahmin edebilir misiniz?
Oh my God, okay.
Belki size biraz komik gelecek ama tavşanlar. Evet evet yanlış duymadınız. Tavşanlar tarihte Napolyon'un en büyük düşmanıydı arkadaşlar. Avrupa'yı kasıp kavuran bir lider, bin sekiz yüz on beş Waterloo hüsranına kadar savaş meydanlarında yenilgi yüzü görmemiş bir komutan, hatta adına sendrom bile üretilmiş kısa boylu bir agresif. Ama bir gün düşmanı tavşanlar olunca işler değişiyor. Hemen olayın detaylarına geçelim arkadaşlar. Napolyon bin sekiz yüz yedi yazında bir av partisi düzenliyor. Muhtemelen bu partiyi düzenlerken aklında misafirleriyle birlikte güzel bir gün geçirme fikri vardı. Ama av partisini düzenlerken kendisinin av durumuna düşeceğini nereden bilebilirdi ki? Önemsiz gibi görünen ama aslında önemli olan bir organizasyon hatası yüzünden yüzlerce tavşanın hücumuna uğradığınızı düşünsenize. Hem de bir imparator olarak. Prestijinizin pamuk ipliğine bağlı olduğu bir dünyada tavşanlardan kaçan bir lider olarak düştüğünüz bu durum, keşke savaşta yenilseydim de bu hale düşmeseydim dedirten cinsten bir olay. Yüzlerce davetliyle beraber tası tarağı toplamaya fırsat bile bulamadan olay mahallinden kaçmak sanırım bir liderin isteyeceği en son şey bile olamaz arkadaşlar. Kafesleri açıldıktan sonra yüzlerce tavşanın kendilerine doğru koştuğunu gören Napolyon ve davetliler önce bu durumu komik bulup hatta hayvanlarla dalga bile geçmişler. Ölümlerine geliyor şaşkın tavşanlar diyerek kendi aralarında eğlenmişler. Ama ortada bir sorun vardı. Tavşanlar geri adım atmıyor, aksine hızla yaklaşıyorlardı üzerlerine. Eğlence yerini bir anda paniğe bırakmıştı artık. Korkusuz tavşan ordusu dalga dalga üzerlerine gelirken sopa ve silahlar artık önemini kaybetmişti. Kısa boylu agresif lider, daha kısa boylu ve korkusuz tavşanlar tarafından hiçbir düşmanın o güne kadar başaramayacağı şekilde kuşatılmıştı. Tavşan askerler Napolyon'un üstüne hücum edip en tepeye çıkmaya çalışıyor, ceketine asılıyor, bacaklarına yapışıyordu. Napolyon askerlerinin de yardımıyla kaçarak zor da olsa arabasına binmeyi başarır. Fakat tavşan ordusu araba hareket edinceye kadar yine de içine girmeye çalışmış ve asla geri adım atmamıştır.
Şimdi buraya kadar anlattıklarımdan av için getirilen tavşanların avcı olarak gelen Napolyon ve davetlilerine onlara zarar vermek için hunharca bir saldırı içine girdiğini düşünebilirsiniz. Fakat işin aslı öyle değildir. Hatta hiç alakası bile yoktur. Napolyon'un sağ kolu ve organizasyonlarını planlayıp yöneten akıllı, tırnak içinde söylüyorum bu akıllı lafını, Louis Alexander zamandan tasarruf etmek adına hiçbir araştırma yapmadan yabani tavşan yerine çiftlik tavşanı tedarik etmiştir av için. Yani evcil olan, insanlardan korkmayan tavşanları getirtmiştir. E haliyle bu tavşanlar da insan eliyle beslenmeye alışık olduğundan orada bulunanların kendilerini besleyecekleri umuduyla üzerlerine koşmuştur. Durum bundan ibarettir. Korkuya kapılan Napolyon ve ekibi besle beni diyen sevimli tavşanları potansiyel bir tehdit olarak algılamıştır arkadaşlar. Yani iyice düşünülüp araştırılmadan üstünkörü yapılan bir organizasyon yüzünden dillere destan olup bugünlere kadar gelmiş bir hüsranın kısa ama güldüren, aynı zamanda da küçük ayrıntıların ne gibi olaylara yol açabileceğini gösteren ibretlik bir durumdur bu bana göre. Aslında önemsiz gibi görünen bir ayrıntının domino taşı gibi sonraki durumları nasıl etkilediğini bize göstermiş oluyor bu olay. Peki siz olsaydınız ne yapardınız? Tavşanların sizden bir tutam ısırık almadığını anlayınca onlardan korkmak yerine daha başka yolları mı tercih ederdiniz? Yoksa Napolyon'un verdiği tepki, korkması, kaçması size göre normal mi? Fikrinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ayrıca sizin de tarihe ait bildiğiniz böyle komik olaylar varsa yorumlara yazın lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içerikte tekrar görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu bizim için, kanalımızın büyümesi için çok önemli bir ayrıntı. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.